Teşrifleriyle açılışını gerçekleştireceğimiz Pendik Tavşantepe Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattında hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, pandemi, savaş ve çatışmalar gibi nedenlerle dünyada üretimlerin, yatırımların neredeyse durduğu şu dönemde Türkiye'nin yarınlarını yaptığı çok önemli bir yatırımı da halkımıza sunmak için iki günümüz kaldı. Bu muhteşem projeyi İstanbul'a, İstanbulluya kazandırmanın heyecanını, mutluluğunu ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi raylı sistem hatlarının yaygınlaşması, özellikle büyük şehirlerdeki artan nüfus ve araç sayısıyla yoğunlaşan trafik sıkışıklığını azaltmanın en önemli yolu. Bunun bilinciyle bakanlık olarak vatandaşlarımızın hayatının kolaylaşması, işlerine, ailelerine hızla kavuşabilmeleri ve konforlu bir ulaşım için önemli altyapı projelerini hayata geçirdik. Ülkemiz genelinde 12 ilimizde 811.4 kilometre şehir içi raylı sistem hattı işletme altındadır. Dünyanın en büyük metropollerinden olan İstanbul'u modern raylı sistem ağlarıyla baştan başa donatmaya devam ediyoruz. İstanbul'da şu an itibarıyla Gayrettepe Kağıthane, Eyüp İstanbul Havalimanı, Başakşehir, Çam Sakura Kayaşehir, Halkalı, Başakşehir, Arnavutköy İstanbul Havalimanı, Altunizade, Ferah Mahallesi, Çamlıca Camii, Bosna Bulvarı Raylı Sistem Projesi, Kazlıçeşme Sirkeci Raylı Sistem ve Yaya Odaklı Yeni Nesil Ulaşım Projesi, Bakırköy Bahçelievler, Güngören, Kirazlı, Bağcılar Metro Hattı ile açılışını pazar günü hep birlikte ve gururla yapacağımız Pendik, Tavşantepe, Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattının da dahil olduğu tam 103.3 kilometrelik 7 hatta İstanbul için 7/24 çalışmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi eser siyasetimizin değerli parçalarından ve asrın en önemli projelerinden biri olan Marmaray ve Levent Hisarüstü'nün uzunluğu 80 kilometre. Şu an İstanbul'un işletmekte olan raylı sistem ağının toplam uzunluğu 263 kilometredir. Yapımı devam eden projelerimiz bittiğinde bu rakam 366.3 kilometreye yükselecek. 366 kilometre raylı sistemin tamamı AK Partili yönetimler tarafından yapımı tamamlanıp hizmete sunulmuş olacaktır.
Değerli basın mensupları, günlük 1 milyon 200 bin yolcuya hizmet verebilecek kapasitede ve 80 kilometre hıza sahip metro hattımızın açılışı için artık günleri değil saatleri geriye sayıyoruz. Son 48 saatin içerisindeyiz. Dünyanın en önemli havalimanlarından olan İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'na raylı sistem bağlantısı sağlayarak bu alana ulaşımda hizmeti, konforu, güvenliği artırıyoruz. Pendik Tavşantepe'den başlayıp Fevzi Çakmak, Şeyhli, Yayalar, Kurtköy istasyonlarından geçerek İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'na ulaşacak olan hattımız 7.4 kilometre uzunluğundadır. Artık İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na Kadıköy Kartal Kaynarca metro hattının devamından doğrudan raylı sistem ile güvenli, hızlı ve ekonomik şekilde ulaşmak mümkün olacaktır. Pendik'teki yoğun yolculuk hareketinin olduğu mahallelerde metroya kavuşacak bu şekilde. Şeyhli, Yayalar, Fevzi Çakmak ve Kurtköy mahalleleri metro konforuyla buluşuyor. Hattın faaliyete başlamasıyla İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Pendik Tavşantepe'ye 10 dakikada, İstanbul Anadolu Adliyesi'ne 12 dakikada, Kadıköy'e de 45 dakikada ulaşmak mümkün olacaktır. 2 Ekim'de Kadıköy Pendik metro hattının devamı niteliğindeki Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattını Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açıyoruz. Ardından Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro hattımızın Kağıthane İstanbul Havalimanı kısmını milletimizin hizmetine sunacağız. İstanbul'un havalimanlarını metro ile buluşturmuş olacağız. Daha sonra da Başakşehir, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nden de geçecek olan Başakşehir Kayaşehir metro hattımızın açılışını hep birlikte yine gerçekleştireceğiz. Ardından diğer metro hatlarını da bir bir İstanbulluların hizmetine açacağız. Dün de Kocaeli'deydik. Kocaeli'nde Darıca Sahil Gebze Organize Sanayi Bölgesi Raylı Sistem Hattı çalışmaları kapsamında Adliye İstasyonu Ayna Birleşme Töreni'nde birlikte olduk. Bu hatla birlikte Gebze Organize Sanayi Bölgesi ve Gebze Darıca ilçeleri arasındaki karayolu bağlantısına alternatif bir ulaşım ağını da oluşturmuş oluyoruz. Bugüne kadar planlı yatırımlarımızla milletimize hak ettiği projeleri kazandırdık. Bundan sonra da kazandırmaya devam edeceğiz.
Kıymetli arkadaşlar, vizyonumuz sağlam, stratejimiz hazır. Bugüne kadar canla başla emek veren mesai arkadaşlarımızla yepyeni başarılara, gurur tablolarına imza attık, halkımıza sunduk. Biz gururluyuz, milletimiz memnun. Hatırlarsınız, Sabiha Gökçen Havalimanı için bu bölgeye havalimanı yapmak, Tuz Gölü'ne alabalık tesisi yapmaya benzer demişlerdi. Onların vizyonu da bu kadar. Sabiha Gökçen Havalimanı günlük yaklaşık 600 uçak ve 100 bin yolcuya her gün hizmet vermekte. Havalimanlarımız rekorlardan rekora koşuyor. İstanbul Havalimanı Avrupa'da birinci. Sabiha Gökçen için bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde memleketimizin her bir noktasında vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Hayata geçirdiğimiz dev projelerle İstanbul'un değerine değer katıyoruz. İstanbulluların yaşam kalitesini yükseltiyoruz. Günübirlik tartışmalarla kaybedecek vaktimiz hiç yok. Türkiye'mizi dört başı mamur lider bir ülke yapmaktan geri durmayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle 2 Ekim Pazar günü düzenleyeceğimiz açılış töreninde tüm İstanbulluları İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na bekliyoruz. Bütün çalışma arkadaşlarıma, emek veren bütün çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Pazar günü hep birlikte buluşmak dileğiyle ve ardından diğer açılışlarımızda da buluşmak dileğiyle hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.